Dostlar hepinize selam Balık ve Ben kanalından. Umarım iyisinizdir bu mübarek Ramazan ayında. Malum meraları geziyoruz. Bu aralar pek fazla bir şey yok. Tekirdağ taraflarında yani sık sık ziyaret ediyoruz. Bir şey yok. Boğaz desen zaten aynı devam. İstavrit'ten başka bir şey çıktığı yok. Yani o da bizi çok memnun etmese de arada gidiyoruz. En azından bir oltamızda bir şey olsun, bir canlı gelsin. Onun haricinde Çanakkale taraflarını düşünüyoruz bu aralar. Ama havanın birazcık daha yükselmesi ve işte daha sert olmasını istiyoruz. Biraz belki levreye çalışırız. Onun haricinde e, belki bir Enez planımız var yakın zamanda. Yani zaten Boğaz tat vermedi. Çinekop deseniz, lüfer deseniz doğru düzgün yok, olmadı. Yani Palamut deseniz gene aynı şekilde olmadı. Bekliyoruz bakalım, hepimizin beklediği gibi. Sahtelerimiz hazır. Hepsinin iğnelerini değiştirdik, temizledik, bakımlarını yaptık. Oltalar falan her şey hazır. Silah tam teçhizat hazırız ama maalesef balık yok. Ee, sizde bir çekiliş e, düzenlemek istedim. Ee, bir tane takipçime bir adet e, sevdiğim kaliteli e, SAVAGE Gear Panic Prey V iki yüz otuz beş. Ee, bu yirmi sekiz gram sardin rengi. Ee, ya bunu ya da Savage Gear'ın e, Panic Popper var. yüz yirmi beş, yüz beş milim pardon. Bu da yirmi gram. Ee, ikisinden bir tanesini çekilişte e, bir takipçime hediye etmek istiyorum. Bunun balığı var bu arada. Panic Prey'in. Bunda daha henüz balık almak e, nasip olmadı. E, ikisinden bir tanesini bir takipçime hediye etmek istiyorum. E, Perşembe ya da e, çarşamba günü bir çekiliş düzenleriz. Nasıl yaparız? E, bir kanalı takip eden ve e, beğeni butonuna basan, e, onun haricinde bir de yorum yapan e, arkadaşıma hediye edeceğim. E, siz mutlaka e, takipte kalın. Açıklamalarda belirteceğim.